Nasılsınız?
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba.
Hocam merhabalar.
Böyle güzel.
Teşekkürler.
Birkaç amacımız var. Bir tanesi sonuç olarak biz halka hizmet ediyoruz ve sağlık hizmeti bu. Hani herhangi bir hizmet değil. Bazen çok önem arz eden şeyler olabiliyor. Çok teşekkür ederim. Ben çok açıkçası şaşırdım, beklemiyordum. Biz göreve geleli neredeyse 4 yıl oldu. 2021 Ağustos'ta göreve geldik. Ve çok ciddi bir borcu vardı hastanenin. Yaklaşık 103 milyon dolar gibi bir borcu vardı. Bu da 3.3 milyar TL'ye tekabül ediyor. Bunu ödememiz gerektiğini farkındaydık. Çünkü borçluyken bir şey almak daha pahalı biliyorsunuz. Ve bazen de alıp ona ulaşamıyorsunuz. Artı birçok insanın da evine ekmek götürmesi gerekiyor. Birçok firma çalışanının, firma sahibinin. Bunları göz önüne alarak önce tasarruf yapıp daha sonra bunu nasıl ödeyeceğimizi planladık açıkçası. Bu anlamda da 4 yılın sonunda geldiğimiz nokta 0 lira borç. 3.3 milyar TL borçla aldığımız hastanemizi 0 lira borçla, yani hiç borçsuz bugünlere getirdik. Tabii burada çok ciddi destek de aldık Maliye Bakanlığımızdan. Ona da çok teşekkür ediyorum ama sonuç olarak sadece o destek değil, bizim çok ciddi bir sistem kurduk. Tasarruf yaptık önce. Hatta şunu söyleyeyim size, tasarruf belki başlayan ilk kurum bizdik. 2020 yılında o tasarruf başladık. Elektrik, su faturamızı azaltmaya çalıştık. Gıdaları aynı şekilde mümkün mertebe en idealine, en uygun fiyatını almaya çalıştık. Çok ciddi kafa patlattık buna. En ideal hasta bakıcı, personel nasıl kullanılır bunların hesabını, kitabını yaptık. Bu anlamda da ciroları arttırdık. O cirolardan da tabii ki borçlarımızı ödedik. 2 katına çıkardık neredeyse hasta sayımızı. Hiç yatak sayısı arttırmadan. Bu tabii ekibimle yaptığımız bir icraattı. Başhekim, başhekim yardımcılarımızla. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Onlar olmadan tabii bu olmazdı. Bu anlamda çok ciddi bir emek var burada. Şunu iddia ediyorum. Hani biz ekip olarak bir özel hastane CEO olsak herhalde çok ciddi karlar da elde ederiz. Hakikaten bu işi 4 yılda öğrendik ve çok iyi yaptığımızı düşünüyorum ki ekiple onu konuştuk zaten. Teşekkür ettiler. Uzun zamandan beri böyle bir ödeme herhangi bir kurumda olmadı. Çok planlı dediğiniz saatte ödüyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Devamını diliyoruz diye. Biz de devamını diliyoruz. Umuyorum. Elbette hasta sayımız arttı zaten 2 katına çıktı. Keza ameliyat sayımız da öyle. Artı sağlık turizmimiz çok ciddi arttı. En az 5 kat diye hatırlıyorum. Pardon 20 kat sağlık turizminde de bir gelir artışı elde ettik. Tabii bunların hepsi emekli oluyor. Doğru planlamayla oluyor. Doğru tasarruf politikalarıyla oluyor. Bunlarla yaptık. Tabii bunlar da hani hizmet kalitesini arttırıyorsunuz. Hani hastalar daha mutlu oluyorlar. Daha uygun fiyatta mal alıyorsunuz. Bu da devlete daha az yük oluyor. Artı Antalya'da ve Türkiye'deki sektöre de Bir hareket getiriyorsunuz, o şeyi sağlıyorsunuz, sürekliliği sağlıyorsunuz. Herkes mutlu oluyor. Daha kaliteli, daha uygun fiyatlı sağlık hizmeti sunmak herkesi mutlu ediyor elbette. Aslında onu demin ifade etmiştim ben. Her alışveriş için böyledir, ticarette böyledir. Eğer siz zamanında ödüyorsanız borcunuz daha güvenilir oluyorsunuz. Bu anlamda aynı malzemeyi daha uygun fiyatta alıyorsunuz. Çünkü karşı taraf haklı, 5-6 ay vadeyle faiz oranlarını düşündükleri zaman daha fiyatlı satıyorlar elbette size haklı olarak. Bu anlamda çok uygun fiyatlı, daha kaliteli malzeme alma, ulaşma açısından da daha avantajlı oluyor. Ama dediğim gibi bunların hepsi doğru planlama, doğru ekiple yola çıkmamızdan dolayı oldu diye düşünüyorum. Sonuç olarak halk da çok memnun, firmalar memnunlar, sağlık hizmetine, sağlık turizmi hastalarımız da çok memnunlar. Tabii şunu da önemli, mümkün mertebe burası bir özel hastane değil elbette, bir kamu hastanesi. Ancak personelimizin de güler yüzlü olması konusunda da çok titiz davranmaya çalışıyoruz. Temizlik, hijyen açısından da öyle. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Evet, ilk çok uzun zamandan beri, uzun süredir biriken borçları devralmıştık biz. Hastane tarihinde ilk defa hiç borcu olmadan devam eden bir yönetim var şu anda. Tabii en büyük sıkıntımız aslında oydu. Hani pahalı almaktan öte firmalar paralarını alamayacağını düşündüğü için hiç ihaleye girmiyorlardı. Ve biz o malzemeye ulaşamıyorduk. Kaldı ki bazen o hayati oluyor o malzeme. O anlamda bunu hastaya anlatamıyorsunuz haklı olarak. Biz arada kalıyorduk. Çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız zamanlar oldu. Ama şu an için şükürler olsun ki ilk göreve başladığımız zamanlarda hatta onlar. Ama şu anda firmalarla güvenimiz çok güçlü. Uygun fiyatlı ve kaliteli malzeme alma konusunda şanslıyız ki bu dediğim gibi aslında sonuç olarak hastayı etkileyen bir süreç. Hasta da ameliyatını olabiliyor bu bağlamda ama o zamanları da gördük maalesef firmaların hiçbir ihaleye girmeden paramı alamayacağım diye iptal ettiğimiz ameliyatlar bile oldu maalesef.
İsmim Mustafa Ufuksoy, Akdeniz Medikalciler Derneği Başkanıyım. Bizim bu ziyaretimizin asıl amacı teşekkürdü. Çünkü geçmiş dönemlerde medikal sektör olarak biz Sağlık Bakanlığı ve üniversitelerin, özellikle üniversitelerin ödemelerle ilgili çok şikayetçiydik zaten. Devamlı şikayet ederdik. Sağ olsunlar Akdeniz Üniversitesi son 1,5-2 yıllık süreçte ödemeleri çok düzenli yapmaya başladı ve bizim sektörümüzü çok rahatlattı en azından. Hatta başka şehirlerde diğer dernek başkanlarıyla yaptığımız görüşmelerde, diğer dernek üyelerle yaptığımız görüşmelerde üniversite hastanelerle ilgili genel olarak bir şikayet var. Yani ödeme süreleriyle alakalı, ödeme düzensizliklerle alakalı, herkese eşit şartlarda yapıldı yapılmadı tarzından tereddütlerle alakalı. Biz Antalya'da bu sorunu yaşamıyoruz. Akdeniz Üniversitesi olarak sağ olsunlar 1,5 yıldır bu konuda çok düzenli ödeme yapıyorlar. Biz de hep şikayet için gelmiş olmayalım. En azından bu sefer bir teşekkür ziyareti yapmış olalım. Böyle devam etmesi konusunda da dileklerimizi iletelim diye geldik buraya.
Daha önceden ya bizim bundan rektör hocam gelmeden önce yaklaşık bir 2 milyon alacağım varken %25 feragat yaptırıldı bize. Yani ya %25 feragat yapacaksınız ya ödemeleriniz yapılmayacak diye. Yani yaklaşık 500 milyon, 500 bin lira feragat yapıp bunun KDV'sini falan vergisini hesaplamıyorum. Yani 750 milyar zararla kabul edip paramızı aldığımız zamanlardan bugünlere geldik. Yani şu anda vadesi geçen alacağımız yok. Yani şu anda Türkiye'deki en iyi ödemesi olan üniversite, Akdeniz Üniversitesi. Öyle olunca da malzeme temininde herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü daha önce de malzeme temini sıkıntıydı. Ödeme kötü olduğu için ben mesela kardiyoloji ve hematoloji çalışıyorum. Malzeme temin edemedikleri zamanlar oluyordu. Yani en basit kateter alamıyorlardı. Bu kateter dediğimiz kemoterapi olacak olan hastalar kateter takılıp çünkü damar yollarında sıkıntı oluyordu. O kateterle işte trombosittir, kandır tedavisini yapacaklar hastalar. Bunları falan temin edemedikleri zamanları biliyorum ben. Hastalara gidin ücretiyle alın diyorlardı. İnsanlar zor durumdaydı. Biliyorsunuz hematoloji hastaları falan zaten çok mağdur insanlar. Yani bu şekilde zorlanan birçok insan vardı. Kardiyolojide de bunlar çok yaşandı. Malzeme temin edemiyorlardı. Ondan dolayı zamanda çok mağduriyet yaşandı ama şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Yani benim çalıştığım her iki bölümde hem kardiyoloji hem hematolojide herhangi bir sıkıntı yok. Yani çünkü insanların güveni var şu anda Akdeniz Üniversitesi'ne. Yani eskiden bize deselerdi ki biz size bir ayda para ödeyeceğiz. Biz 2 yıllık vadeye göre fiyat veriyorduk. Ama şu anda bir ay dedikleri zaman biliyoruz ki o bir ayın sonunda bizim ödememiz olacak. Yani bir gün fazla bir gün eksik ama ödememiz olacak. Yani şu anda biz Akdeniz Üniversitesi'ne güveniyoruz.
Daha mı indirimli veriyorsun?
Tabi ona göre veriyorsunuz. Çünkü şimdi güvenebildiğiniz yere atıyorum mesela 2 ayda size 2 yılda para ödeneceği zaman yapacağınız, vereceğiniz fiyatla bir ayda ödeyeceğiniz fiyat arasında dağlar kadar fark var. Çünkü niye? Biz kestiğimiz her faturanın vergisini peşin ödüyoruz. Gelir vergisini ödüyoruz, geçicisini veriyoruz, KDV'sini ödüyoruz. Ya biz devlete bunu peşin ödüyoruz. Şimdi ben alamadığım paranın vergisini ödediğim zaman onu da mecburen maliyetin üzerine eklemek zorundayım. Ama bu durumda ben karımı minimumuna indiriyorum. Çünkü alacağım zamanı biliyorum. Ona göre hesabımı kitabımı yapıp ona göre fiyat veriyorum. Eskisine göre tabii daha uygun fiyat veriliyor. Ya bu sadece benimle alakalı değil, Akdeniz Üniversitesi'ne çalışan herkes için. Yani şu anda dediğim gibi yani Türkiye'deki en iyi üniversite.